Her şey gözle görünenin ötesinde bir hikayeyle başlar. İnsan aklı çoğu zaman sadece olanı görür, yaşananın yüzeyine takılır. Ama Allah kullarına bazen görünmeyeni de gösterir. İşte Hz. Hızır aleyhisselam bu hakikatlerin öğretmenidir. Bir gün Hz. Musa aleyhisselam büyük bir azimle yola çıktı. Allah'ın ona verdiği ilimle insanlara rehberlik ediyor. Doğruluk ve adaletin yolunda yürüyordu. Ama kalbinde bir boşluk vardı. Bazı şeylerin neden olduğunu, acıların, haksızlıkların, adaletsizliklerin nasıl meydana geldiğini anlamak istiyordu. Allah ona, "Bir kulum var, yanında git ve senden öğrenecek çok şeyin var," dedi. Bu kişi Hazreti Hızır'dı. Hertz. Musa ilminin büyüklüğüne güvenerek yola çıktı ama Hertz, Hızır'ın bilgisi görünenin çok ötesindeydi. İlk duraklarında Hazreti Hızır bir tekneyi deldi. Musa dayanamadı. "Bunu yapmamalıydın. İnsanların geçim kaynağına zarar verdin," dedi. Hertz. Hızır ise cevap verdi. "Sen sabretmedin, gerçeğin tamamını görmeden hüküm verdin. Bu tekne kötü niyetli bir hükümdarın eline geçecekti. Ama ben onu öyle bıraktım ki sahibine zarar gelmesin." Yolda ilerlerken bir çocuğu öldürdü Hazreti Hızır. Musa yeniden itiraz etti. "Bunu yapmak nasıl olur? Masum bir cana kıymak," dedi. Hertz. Hızır, "Sen sadece gözle gördüğünü biliyorsun. Ama Allah onun hayatında onu çok daha büyük bir felaketten korumak için bunu takdir etti. Sabret," dedi. Ve son olarak bir duvarı yıktılar. Musa yine sordu. "Bunu da anlayamıyorum. Ne amaçla yıkıyorsun?" Hertz, Hızır yanıtladı. "O duvarın altındaki hazine yetim iki çocuğa aitti. Eğer duvarı yıkmasaydım hazine kötü ellerde harcanacak. Masumlar bunu göremeyecekti." İşte Hazreti Hızır aleyhisselam bize şunu öğretir. Hayatta her gördüğümüz, her acı, her şaşırtıcı olay gözle görünenden daha derin bir hikayeyi saklar. Sabretmek, anlamaya çalışmak, aceleyle hüküm vermemek. İşte gerçek hikmet burada yatar. Sevgili dostum, hayat bazen anlamadığın acılarla, haksızlıklarla ve kayıplarla doludur. Ama bilin ki her olay, her sınav senin iyiliğin için bir yol çizer. Kalbini aç ve görmediğin hikayeyi kabullen. Çünkü Allah insanın göremediğini bile en güzel şekilde düzenler. Hertz. Hızır'ın hikayesi bize şunu hatırlatır. Aceleyle yargılama, görünmeyeni bilmeden eleştirme, sabret. Her karanlık anın ardında bir hikmet vardır ve bir gün gözlerin açıldığında her şeyin neden olduğunu anlayacaksın. Hayat çoğu zaman bizlere sıradan görünür. Ama bazen en basit olaylar bile içinde gizli bir hikmet taşır. Hertz. Hızır aleyhisselam bize bunu öğretir. Bir gün Hz. Musa aleyhisselam Hertz Hızır'ın yanına geldi. Kalbi merak ve hayret doluydu. "Ey Allah'ın kulu, seninle birlikteyim, bana doğruyu göster," dedi. İlk olayda Hazreti Hızır bir tekneyi deldi. Musa dayanamadı. "Bunu yapmak doğru mu?" dedi. Ama Hertz Hızır gülümsedi. "Sabret. Görünmeyen bir tehlikeyi önledim. İnsan aklı her zaman kaderin çizdiği yolu göremez." İkinci olay, bir çocuk, masum bir hayat. Ölümü. Musa'nın yüreği sarsıldı. "Nasıl olur? Masum bir can," dedi. Hertz. Hızır sessizce yanıtladı. Her canın ardında bir hikmet vardır. Bu çocuk kötülükten korunacak ve iyilik için bir yol açılacak. Ve üçüncü olay, bir duvar, iki yetim çocuğun hazinesi. "Neden yıkıyorsun?" Musa sordu. Hertz. Hızır'ın gözleri uzaklara bakıyordu. Gizli olanı korumak için, masumların hakkını savunmak için. Sevgili dostum, işte hayat budur. Gördüğün her acı, her kayıp, her şaşırtıcı olay aslında bir sınavdır. Her karanlık an bir ışığa açılan kapıdır. Kalbini aç, sabret ve anlamaya çalış. Aceleyle hüküm verme. Çünkü Allah görünmeyeni görür, bilinmeyeni bilir. Ve bir gün her şeyin neden olduğunu anlayacaksın. Müzik yavaşça yükselir, ekranda hafif bir ışık belirir. Hazreti Hızır aleyhisselam bize öğretiyor. Hayatın anlamını görmek için sadece gözler yetmez. Kalbinle hisset, sabret ve inan. Çünkü her acının ardında bir rahmet saklıdır. Ve unutma, bazı hikayeler zamanında sabredilmezse kaybolur. Ama sen sabret, kalbini aç. Her şey en güzel şekilde yerine oturacak. Hayat çoğu zaman bize sadece yüzeyini gösterir. Ama Allah'ın hikmeti gözle görünenin çok ötesindedir. İşte Hazreti Hızır aleyhisselam bu hakikatlerin öğretmenidir. Bir gün Hazreti Musa aleyhisselam büyük bir merak ve hayretle Hazreti Hızır'ın yanına geldi. Kalbi doluydu. Bazı şeylerin neden olduğunu, acıların ve kayıpların arkasındaki gerçeği anlamak istiyordu. Hertz, Hızır ona sabrı, derin hikmeti ve görünmeyeni görmeyi öğretecek olan kişiydi. İlk olayda Hazreti Hızır bir tekneyi deldi. Musa dayanamadı ve "Bunu yapmak doğru mu? İnsanların geçim kaynağına zarar verdin," dedi. Hertz, Hızır gülümsedi. "Sen sabretmedin. Görünmeyeni bilmeden hüküm verdin. Bu tekne kötü niyetli bir hükümdarın eline geçecekti. Ama ben onu öyle bıraktım ki sahibine zarar gelmesin."
Yolda ilerlerken bir çocuk karşılarına çıktı. Hertz. Hızır onu öldürdü. Musa'nın yüreği sarsıldı. Bunu yapmak nasıl olur? Masum bir cana kıymak. Hertz. Hızır sessizce yanıtladı. Sen sadece gözle gördüğünü biliyorsun. Ama Allah onun hayatında onu çok daha büyük bir felaketten korumak için bunu takdir etti. Sabret. Ve son olarak bir duvarın önüne geldiler. Hertz. Hızır duvarı hafifçe yıktı. Musa tekrar sordu. Bunu da anlamıyorum. Ne amaçla yıkıyorsun? Hertz. Hızır'ın gözleri uzaklara bakıyordu. O duvarın altındaki hazine yetim iki çocuğa aitti. Eğer duvarı yıkmasaydım hazine kötü ellerde harcanacak. Masumlar bunu göremeyecekti. Görünmeyeni korumak için bu yaptım. İşte Hazreti Hızır Aleyhisselam bize şunu öğretir. Hayatta her gördüğümüz, her acı, her şaşırtıcı olay gözle görünenden daha derin bir hikayeyi saklar. Sabretmek, anlamaya çalışmak ve aceleyle hüküm vermemek. İşte gerçek hikmet burada yatar. Sevgili dostum, hayat bazen anlamadığın acılarla, haksızlıklarla ve kayıplarla doludur. Ama bilin ki her olay, her sınav senin iyiliğin için bir yol çizer. Kalbini aç ve görmediğin hikayeyi kabullen. Çünkü Allah insanın göremediğini bile en güzel şekilde düzenler. Aceleden yargılama, görünmeyeni bilmeden eleştirme. Sabret. Her karanlık anın ardında bir ışık vardır, her acının ardında bir rahmet. Ve bir gün gözlerin açıldığında her şeyin neden olduğunu anlayacaksın. Hertz. Hızır'ın hikayesi bize hayatın en büyük dersini verir. Acele etme, sabret ve kalbini aç. Her şey en güzel şekilde yerine oturacak.